Herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş, on üç, on, on dört Eylül'de ana arısını kafese aldığımız kovanı açıyoruz. Bakalım ne durumda. Evet, verdiğimiz şurubu çekmişler. Ee, sekizinci günü yirmi bir Eylül'de beş miligram alıştırma dozu formik asit vermiştik. on üç gündür ana arı yumurta atmıyor. Eğer kapalı yavru bitmiş ise ana arı serbest bırakılır denildi. Bakın burada kapalı yavru vardı, sökülmüş. Yerine verdiğim nektarı çekmişler. Burada da kapalı yavru vardı. Yerine nektar çekmişler. Verdiğim şurubu çekmişler. Arı yoğunluğu böyle. on üç gündür ana arı kafeste. Evet, ana arının kafeste olduğu çerçeve. Bakın şöyle göstereyim. Yoğunluk böyle. Ana arı içinde yaşıyor, geziyor. İçinde işçi arılar da var. Yoğunluğu böyle. Hiç kapalı yavru yok. Yani bir iki tane kapalı yavru var arkadaşlar. Çok fazla yok. Şöyle hatta peteğe silkeleyebilirim. Görmeniz açısından. Bakın. Kalan kapalı yavru bu. Bunlar da üç dört güne sökülecektir. Yani burada şu an bu kapalı yavruyu gördüğüm için ne yapabiliriz? Ee, bir üç dört gün daha bekleyebiliriz. Çarşamba günkü kontrolümde tekrar bakacağım. Bakın bu da kapalı yavruluydu. Şu an hiç kapalı yavru yok. Bakıyorum. Yerine verdiğim şuruptan çekmişler. Yoğunluğu bu şekilde. Kolonide herhangi bir nüfus kaybı yok. beş çıtaya sıkıştırmıştım en son. Bu da duvar çıtası. Arı yoğunluğu. Yani ana arı on üç gündür kafeste. Bir tek bu çıtada da hiç kapalı yavru yok arkadaşlar. Hatta bunu da silkeleyeyim. Bakın tamamı sökülmüş. Bunun ortasında burada kapalı yavru vardı. Önceki videoda görebilirsiniz. Aynı kovan. Bugün yine on miligram formik asit uygulayacağız. Yine besleme yapacağız. Hemen formik asit kabımızı koyalım. Evet, formik asitimizi getirdik. Şimdi on miligram uygulayacağız. on miligram uyguladık arkadaşlar. Koyu şurubumuzu da veriyoruz. Şöyle. Evet, kovanın durumu bu şekilde arkadaşlar.